Değerli arkadaşlarım merhabalar. Üçgende açılarla artık üçgenlere geçiş yapmaya başlıyoruz. Hepinizin bildiği özelliklerden tekrardan bir bahsetmek istiyorum. Üçgendeki iç açıların ölçülerinin toplamları yüz seksen derece, dış açıların ölçüleri toplamları üç yüz altmış derece olacak. Üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüleri toplamına eşittir. Ee, bunu da hepiniz biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz ama ben yine tekrardan bir bahsetmek istiyorum bundan. Şimdi mesela kullandığımız açıların teta ve beta olduğunu düşünürsek, bunlara komşu olmayan, yani bunların yanında olmayan açı hangisi? Şu, dış olarak, dış açı olarak şu. O halde x açısının ölçüsü teta ile beta'nın toplamına eşit olmak zorunda. Mesela alfa ve beta'yı kullanalım. Alfa ve beta'yı kullanalım. Bunlara komşu olmayan açı nerede? Şurada. Dış açı burada. Dolayısıyla bu toplam z'ye eşit olacak. Mesela alfa ve teta. Alfa ve teta. Alfa, alfa ve teta nerede? Şurada. Bunlara komşu olmayan dış açı nerede? Burada. Dolayısıyla bu toplam yine ne olacak? Y'ye eşit olacak. Arkadaşlar şu yazdığım önemli özellik çok önemli bir özellik. yüzde yetmiş beş seksene yakınlığını soruların, üçgende açı soruların yüzde yetmiş beş seksenini şu özellikle kullanacağız. Ee, lütfen buna hakim olalım. Bu çok önemli. Bunların ispatlarını da, yani bunların neden böyle olduğunu da, üçgenin iç açıları ve dış açıları toplamlarının neden yüz seksen ve üç yüz altmış olduğunu, ayrıca şu özelliğin neden bu şekilde olduğunu da canlı dersimizde ispatını ben size ayrıca yapacağım onların. Şimdi ben sorulara başlıyorum. A B C bir üçgen. Bu üçgenin iç açılarının ölçüleri verilmiş. Y eksi x farkı soruluyor değerli dostlar. Şimdi biliyorsunuz ki üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı ne yapacak? üç yüz altmış, yüz seksen derece yapacak. Y'yi buradan bulacağız daha sonra. Öncelikle x'e bakalım. X artı y artı altmışın yüz seksen olması lazım. Burası yüz otuz. O halde x'i buradan elli olarak buluyorum. X açısı elli derece geldi. Dolayısıyla buna bütünler olarak gelen açı ne yapacaktır? yüz otuz derece yapacaktır. Çünkü bakınız şurada bir ne oluştu? Doğru açı oluştu. Dolayısıyla y eksi x farkı seksen. A B C bir üçgen. Şimdi açıları okuma konusunda hakim olmamız lazım. A B C açısı derken A B C açısı derken şuradaki açıdan bahsediyor. Şuradaki açıdan bahsediyor. Şimdi buraya bir değişken atayalım. X dedim. Dolayısıyla C A B açısı C A B açısı C A B açısı. Yani şuradaki açı ne yapmış olacak sevgili dostlar? iki x yapmış olacak. Üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyordum. Dolayısıyla üç x buradan yüz beş ve x'i otuz beş olarak buluyorum. X otuz beş derece olduğu için C A B açısının ölçüsü, yani bize iki x sorulmuş. Dolayısıyla yetmiş olacaktır.
Değerli dostlar, üçgenin dış açılarının ölçüleri toplamının üç yüz altmış derece olduğunu ne yapmıştık? İfade etmiştik. Dolayısıyla şurayı uzatacak olursam, şurayı uzatacak olursam buradaki açının ölçüsü ne yapmış olacak? yüz derece yapmış olacak. Birinci dış açı burada, ikinci dış açı burada, üçüncü dış açı da burada. Bunların toplamı ne yapacak? üç yüz altmış yapacak. Dolayısıyla x artı iki yüz kırk eşittir üç yüz altmış olduğundan x yüz yirmi olacaktır. Şık bir soru ile devam edelim. Şimdi bakın buradaki açı kırk derece. Buradaki açı seksen sekiz derece. Dolayısıyla üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece olmasını bilmem gerekiyordu. Burası ne yaptı? kırk, seksen sekiz, yüz yirmi sekiz. Dolayısıyla buradaki açıya elli iki derece kalmış oldu. Şimdi buradaki açı elli iki derece ise şurası doksan. Şuradaki açıya kaç kalmış olacak? otuz sekiz derece kalmış olacak. Dolayısıyla üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı otuz sekiz artı yüz yirmi beş artı x. Hangi üçgeni kullanıyorum kardeşim? E, A, B üçgenini kullanıyorum. Üçgenin iç açılarının toplamını bulurken. elli iki dereceyi bulmak için de nasıl ifade ettim üçgeni? C, E, A üçgenini kullandım. Bu toplamın yüz seksen olması gerekiyor. Ee, şurası kaç yapıyor? yüz altmış üç artı x eşittir yüz seksen olacağından dolayı x on yedi olacaktır. Değerli dostlar, devam ediyorum. Şimdi kırk derece, yetmiş derece bu ikisinin toplamı ne yaptı? A B C üçgenindeyim şu anda. Şu anda A B C üçgenindeyim. kırk derece, yetmiş derece burası yüz on. O halde şuradaki açıya ne kaldı? yetmiş kaldı. seksen derece, elli derece, yüz otuz. O halde şuradaki açıya kaç kaldı? elli derece kaldı. Şimdi biz doğruda açı kavramından bahsederken ters yöne bakan açıların ölçülerinin birbirine eşit olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu yöne bakan açının ölçüsü yetmiş ise bunun tam tersi yöne bakan açının, yani şuradaki açının ölçüsü de ne olmak zorunda? yetmiş derece olmak zorunda. Şu yöne bakan açı elli ise bunun tam tersi olan şu yöne bakan açının ölçüsü de yine ne olacak? elli derece olacak. Şimdi senin odaklanacağın üçgen C E D üçgeni. Bu üçgendeki iç açılar ne? yetmiş, elli ve x. Bunların toplamı yüz seksen yapacak. Dolayısıyla x buradan altmış olacaktır.
A artı B artı C artı D artı E artı F toplamı sorulmuş. Şimdi arkadaşlar az evvel az evvel bahsettiğimiz şu hayati özellikle bir daha bir size ifade etmek istiyorum. Şimdi üçgende herhangi iki tane iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşitti. Yani eğer ki ben eğer ki ben şuradaki açıya A, buradaki açıya B diyecek olursam bunlara komşu olmayan açı şurada olduğu için bu açıya da C, C eşittir A artı B olacaktır. Bu özelliği bu soruda kullanıyorum şimdi. Bakınız. A artı B toplamı neye eşit olacak? Bunlara komşu olmayan açı burada. Bunun dış açısı nerede? Şurada. O halde şurası ne yaptı? A artı B yaptı. F artı E. F ve E açısı burada. Bunlara komşu olmayan açı burada. Dış açı nerede? Şurada. O halde burası ne yaptı? F artı E yaptı. C artı D nerede? Şurada değil mi? Bunlara komşu olmayan C ve D açısına komşu olmayan açı şu. O halde kardeşim C K D üçgenine odaklanıyorsun. C K D üçgenine odaklanıyorsun. C K D üçgenindeki dış açıları yazıyorum. A artı B artı F artı E artı C artı D. Ki üçgendeki dış açıların toplamı üç yüz altmış dereceydi biliyorsun. Dolayısıyla sorunun bana sorduğu toplam üç yüz altmış olacaktır. Evet, altıncı soruyla devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki üçgendeki iç açıların toplamı yüz seksen dereceydi ama burada e, A B C üçgenindeki diğer iki açı belli değil. Benim x'i bulmam için onları mutlaka bulmam lazım ya da onların arasındaki bir eşitliği bulmam lazım. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki açıya y diyorum. Şuradaki açıya da z diyorum. Şimdi kardeşim senin odaklanacağın üçgen öncelikle A D C üçgeni. A D C üçgenindeki dış açıyı ifade edeceğim ki bu açı nedir? altmış beştir. Şimdi üçgende, üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Dolayısıyla buradaki y artı z toplamı ne yapmış olacak? altmış beş derece yapmış olacak. Şimdi ayrıca ne biliyorum? A B C üçgeninden A B C üçgeninden x artı iki y artı iki z'nin toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum. E iki y artı iki z toplamı y artı z altmış beş olacağı için iki y artı iki z nedir? yüz otuzdur. O halde x elli derece olacaktır.
Evet, devam edelim. Arkadaşlar şu iki iç bir dış kuralına hakim olana kadar epey bir soruyla karşılaşacaksınız. Şimdi bakınız, buradaki odak, ilk önce odaklanacağım üçgen A D C üçgeni. İlk önce odaklanacağım üçgen A D C üçgeni. A D C üçgenindeki iç açılar hangileri? Şurası ve şurası, doğru mu? Bu iki açının toplamı ne yapacak? X yapacak. O halde burası kırk ise şurası nedir? X eksi kırktır. Niye? Çünkü buradaki açı ile şuradaki açıyı topladığım zaman x'i vermesi lazım. E buradaki açı x eksi kırk ise şuradaki açı da x eksi kırk oldu. Şimdi yapacağım işlem A B D üçgeninde A B D üçgeninde iç açıların toplamlarını yazmak olacak. O halde x eksi kırk artı x artı yetmiş eşittir yüz seksen olacağından dolayı iki x artı otuz eşittir yüz seksen ve x buradan yetmiş beş derece olacaktır. Tekrar ediyorum. A D C üçgenindeki iki iç bir dış olayı şöyle. Şuradaki açı ile çizgili açı ile kırk derecelik açının toplamının x'i bana vermesi lazım. Çünkü bu açıya komşu olmayan açılar şu ikisi. Şu açıya komşu olmayan açılar şu ikisi. Dolayısıyla buradaki açıyla şu açının toplamının ne olması lazım? X olması lazım. Şuraya ne diyeceğim? X eksi kırk diyeceğim. Yedinci soru. Arkadaşlar fazla bilinmeyenin olması sizi germesin. Şimdi şöyle yapıyorum. Şurayı uzattım. Bakınız buradaki açının ölçüsü nedir? yüz seksen eksi x'tir. Şimdi üçgendeki dış açıların ölçülerinin toplamlarını bir yazalım. yüz seksen eksi x artı alfa artı teta ne yapacak? üç yüz altmış yapacak, doğru mu? Şimdi bana lazım olan şey x olduğu için buradaki denklemi eksiyle çarpıp topluyorum ve böylelikle alfa ve teta'dan kurtuluyorum. Şimdi iki x şuradaki denklemi eksiyle çarptığım zaman ne oldu? X eksi yüz seksen oldu. Bunun eşit olduğu değer ne oldu? üç yüz doksan eksi üç yüz altmış oldu. O halde üç x eksi yüz seksen eşittir. üç yüz doksandan üç yüz altmışa çıkarırsam otuz ve yüz sekseni de karşıya alacak olursam üç x iki yüz on ve x'i yetmiş olarak buluyorum. Arkadaşlar üçgende iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. İlk olarak A D C üçgenine bakıyorsun. A D C üçgenindeki iç açılar kimler? kırk derece, otuz derece. Bu açılara komşu olmayan açı hangisi? Şuradaki açı. O halde burası ne yapacak? yetmiş derece yapacak.
Sonraki adımda lütfen D B E üçgenine odaklan. D B E üçgenine odaklan. Bana x açısı soruluyor. Üçgende iki tane iç açının toplamı bu iç açılara komşu olmayan dış açıya eşitti. O halde x buradan yüz derece olacaktır. Bakınız yine aynı. İlk önce ilk önce D B C'deyiz. D B C üçgenindeki dış açı yetmiş derece. Dolayısıyla bu dış açıya komşu olmayan iki tane iç açının toplamı yetmiş olmak zorunda. E, bu açı otuz sa o halde şuradaki açı nedir? kırktır. Dikkat et. Buradaki açı kırk sa şuradaki açı da kırk oldu. A B D üçgeninde iç açıların toplamını yazıyorum. X artı kırk artı yetmiş eşittir yüz seksen ve x buradan yetmiş olacaktır. Şimdi doğru açının ölçüsü biliyorsunuz yüz seksen dereceydi. Dolayısıyla ivedi şuradaki açıların ölçülerini yazıyorum. Bakınız buradaki açının ölçüsü ne oldu? altmış derece oldu. Şuradaki açının ölçüsü ne oldu? yetmiş derece oldu. Şurası komple yüz seksen olacak. Doğru açı çünkü. Aynı şekilde burası da. Şimdi arkadaşlar A B C üçgenine dikkat ediniz lütfen. Dikkat ediniz. Şuradaki açılara Y ve Y dedim. İç açıların toplamını yazıyorum. iki y artı altmış artı yetmiş eşit olmak zorunda neye? yüz seksene. iki y artı yüz otuz eşittir yüz seksen ve y'yi buradan yirmi beş olarak buluyorum. Şimdi y açısı, yani şurada görmüş olduğunuz açı, şurada görmüş olduğunuz açı ne yapmış oldu? yirmi beş derece yapmış oldu. E, üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine, yani bu iki açıya komşu olmayan dış açıya eşit olacaktı. Dolayısıyla x seksen beş olacaktır. Evet, on bire devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki üçgende iç açıların toplamları yüz seksen dereceydi. yüz seksen derece A artı B artı şuradaki açı olduğu için ben gönül rahatlığıyla şuradaki açıya yüz seksen eksi A artı B yazabilirim.
Şuradaki açıya da aynı mantıkla yüz seksen eksi F artı E ve şuradaki açıya da yüz seksen eksi C artı D yazabilirim. Fakat bunların arasında bir ilişki henüz oluşmadı. Bu yazdığım üç açı arasında bir ilişki oluşmadı. Fakat eğer şunu kullanırsam ters yöne bakan açıların ölçüleri neydi? Birbirine eşitti. O halde şuradaki açının şuradaki açının ölçüsü ne yapmış olacak? yüz seksen eksi A artı B. Bak kırmızıyla çiziyorum. Dikkatlice odaklan. Şu açı kaç derece? yüz seksen derece. Bunu sağlatalım şimdi beraber. Şuradan yazıyorum. Şimdi yüz seksen eksi F artı E artı yüz seksen eksi A artı B artı yüz seksen eksi C artı D. Bu toplam ne yapacak? yüz seksen yapacak. yüz seksenlerden bir tanesini aldım. Bakınız şuradaki eksililerin hepsini karşıya attığım zaman karşıma ne geliyor arkadaşlar? A artı B artı C artı D artı E artı F geliyor ki o da sorunun benden isteği üç yüz altmış derece olacaktır. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bakınız arkadaşlar. Şuradaki açıya, daha doğrusu şurada kesişen noktaya bir K değerini atayalım. Şimdi sizin odaklanacağınız üçgen başlangıçta A K C üçgeni. Bunu yaparak aslında bu bir özelliktir. Buradaki açıların ölçülerinin toplamı yüz seksen derecedir. Bu bir özelliktir. Aslında bu özelliği de ispat etmiş de oluyoruz bu soruyu çözerek. Şimdi bakınız. A K C üçgeni, yani şu üçgen. A K C üçgeni. Bu üçgendeki iç açılar bunlar. Bunlara komşu olmayan dış açı da şurada, doğru mu? O halde o halde şuradaki açı ne yaptı? Kırmızıyla boyadığım açı A artı C yaptı. Peki şimdi lütfen şu üçgene odaklan. Şu üçgene odaklan. Şuradaki noktaya L diyorum. B, L, D üçgenine odaklan. B L D üçgenine. Şimdi B L D üçgenindeki iç açılar hangileri? Şu ve bu. Peki bu üçgene Bu üçgendeki iç açılar bunlar. Bu üçgendeki iç açılara komşu olmayan dış açı şu değil mi? E bu neye eşit? B artı D'ye eşit değil mi? E şimdi şu maviyle taradığım üçgene odaklan. Bu üçgenin iç açılarının toplamı ne zaten? A artı B artı C artı D ve yüz seksen olacaktır. Arkadaşlar burada artık şunu öğrenmiş oldunuz. Yıldız şeklinde bir geometrik şekille karşılaştığınız zaman bu şeklin köşelerindeki açıların toplamları yüz seksen derecedir. Artık tekrardan bunun ispatını yapmama gerek yok. Dolayısıyla buradaki soruyu da ivedi çözüyorum. X artı kırk artı köşelerdeki açıların toplamları yüz seksen derece olacak. otuz beş artı kırk beş derece, tabi bunların hepsi yüz seksen. Şimdi burası ne yaptı? otuz beş. Ee, kırk beş daha seksen, yüz, yüz kırk ve x buradan kırk olacaktır. on dördüncü soruyla devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar x'i bulabilmem için x'i bulabilmem için benim şu üçgene odaklanmam lazım. Bakınız tarıyorum üçgeni. X'i bulabilmem için benim şu üçgene odaklanmam lazım. Şu siyahla boyadığım üçgene lütfen dikkat ediniz sevgili dostlar. Fakat görüyorum ki x'i bulmam için bu üçgene odaklanmam yeterli değil. Çünkü şuradaki açının ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi o halde şöyle yapalım. Bu açıya A, bu açıya A demek zorundayım. Çünkü eş bunlar. Buna B, buna da B deyip şu özelliği sağlatalım. iki A ile iki B'nin toplamı yüz seksen. Dolayısıyla A artı B ne yapmış oldu? doksan derece yapmış oldu. Şimdi kardeşler A artı B doksan derece olduğu için otomatik olarak buradaki açının doksan derece olduğunu görmüş oldum. E, siyaha boyadığım üçgene odaklan demiştim. Bu açıların ölçüleri toplamının yüz seksen derece olması gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla x buradan altmış beş derece olacaktır. A B D açısı ile B C A açısı birbirine eşitmiş. Hemen bunlara birer tane değişken atadım. A B D şuradaki açı x oldu. B C A, B C A açısı yani şuradaki açı x oldu. Şimdi maviye boyadığım üçgene odaklanmanı istiyorum. Buradaki üçgende, buradaki üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olarak verilmişti sana. Dolayısıyla buradaki açı seksen ise şuradaki açı ve şuradaki açının ölçülerinin toplamının ne olması lazım? seksen olması lazım. seksenin x'i buradaysa şuradaki açıya ne kalmış oldu? seksen eksi x kalmış oldu. Çünkü şu açı ve şu açının toplamı seksen olacak. Dolayısıyla A B C açısının ölçüsü nedir? seksen derecedir.
Evet. Çizerek ifade edeyim arkadaşlar. Öncelikle hangi üçgenlere odaklanacağımızı. Şimdi kırmızıyla boyadığım üçgene lütfen dikkat ediniz. Burada hemen iki iç bir dış kuralını, kuralını kullanalım. yetmiş derece burada. yetmiş derece burada, yüz derece burada. yüz dereceye komşu olmayan iki iç açı, bir tanesi bu, bir tanesi de şu. O halde buradaki açı otuz derece geldi. E bu açı otuz derece ise bu açı da otuz derece. A B C üçgenindeki A B C açısı, yani şuradaki açı soruluyor. E, buradaki açı yetmiş derece, buradaki açı otuz derece. yetmiş artı otuz artı A B C açısının ölçüsü kaç yapmak zorunda bu toplam? yüz seksen yapmak zorunda. A B C açısının ölçüsü seksen derece olacaktır. Evet. Hemen şu eşitliği sağlatalım. D B C açısına Y diyorum. C B, C A B açısı da Y derece olacak. D B C, D B C açısı Y. C A B açısı burası da Y oldu. Ve A B C açısı yüz on. A B C neresi? Açı olarak şurası. Şimdi sevgili dostlar, buradaki açı yüz on derece olduğu için bunun y'si buradaysa, bunun y'si buradaysa şu kırmızıya boyadığım açının ölçüsü ne olacaktır? yüz on eksi y derece olacaktır. Maviye taramış olduğum üçgene lütfen odaklanınız. Maviye taradığım üçgende, maviye boyadığım üçgende daha doğrusu, üçgenin e, açılarının toplamını yazıyorum. Y artı Y artı yüz on eksi Y artı X eşittir yüz seksen. Y'ler gitti. X'i buradan yetmiş derece olarak buluyorum. Arkadaşlar bu soruyu da çözüp ondan sonraki kalan sorular için ayrıca bir video daha çekmeyi planlıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Aslında bu da bir özellik. Bu özelliği de ispat etmiş olacağız. Böyle bir şekilde karşılaştığınız zaman içeride bulunan açıların toplamı dışarıdakine eşit olmak zorunda. Yani bunun cevabı aslında x eşittir yetmiş artı kırk artı yirmiden ne olacak? yüz otuz olacak. Peki bu niye böyle? Bunu bir gösterelim. Bunu gösterelim. Şimdi D noktasını uzatıyorum. D noktasını uzatıyorum. Ve ve şurada oluşan şurada oluşan A E B üçgeninde A E B üçgeninde iç açıların toplamlarını yazıyorum. Şimdi yetmiş derece burası, kırk derece burası ne yaptı? yüz on. O halde şuradaki açıya kaç derece kaldı? yetmiş derece kaldı. E buradaki açı yetmiş ise şuradaki açı ne yaptı? yüz on yaptı.
Kırmızıya taradığım üçgene lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Kırmızıya taradığım üçgene lütfen dikkat edelim. Bu üçgende x derecelik açının karşılığı ne olacak? X derecelik açının karşılığı ne olacak? yüz on artı yirmi yani yüz otuz derece olacak. Niye böyle olacak? Üçgende iki tane iç açının toplamı bu iç açılara komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Dolayısıyla x buradan yüz otuz derece olacaktır.